Ev üzüm bağları, karşı Toros dağları. Ev üzüm bağları, karşı Toros dağları. Büklüm büklüm gidiyor bizim Meram yolları. Hoştur güzelim hoştur, bu aşkın sonu boştur. Ne de güzel oynuyorsun, coştur Konyalım coştur. Hoştur güzelim hoştur, bu aşkın sonu boştur. Ne de güzel oynuyorsun, coştur Konyalım coştur. Yaylaların çiçeği, evi Toros eteği. Yaylaların çiçeği, evi Toros eteği. Bir öpücük istedim, sanki anzer peteği. Hoştur güzelim hoştur, bu aşkın sonu boştur. Ne de güzel oynuyorsun, coştur Konyalım coştur. Hoştur güzelim hoştur, bu aşkın sonu boştur. Ne de güzel oynuyorsun, coştur Konyalım coştur. Hoştur güzelim hoştur, bu aşkın sonu boştur. Ne de güzel oynuyorsun, coştur Konyalım coştur. Hoştur güzelim hoştur, bu aşkın sonu boştur. Ne de güzel oynuyorsun, coştur Konyalım coştur. İsmim Samet Yeşilırmak. İki yıldır müzik öğretmenliği yapıyorum. Ee, iki yıldır Seydişehir'deyim aynı zamanda. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde okudum. Burada çok güzel abilerle, amcalarla tanıştık. Ee, çok güzel müzikler yapmaya çalıştık kendi çapımızda. Ee, öğrenciler yetiştiriyorum aynı zamanda halk eğitimde, e, özel kurumda. Evet, Ahmet abim de dediği gibi bir şarkı yaptık Coştur Konyalım adıyla. İşte sözü müziği Muzaffer Sarıkaya'ya ait olan. Ee, buradan teşekkür ediyorum ona da sözleri verdiği için ve Ahmet Ali abime de çok teşekkür ediyorum. Bu şarkıda benim yolculuğumda beni yalnız bırakmadığı için ee, ve tüm abilerime çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de ayrıyeten Kültür Kervanı'na çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Seydişehir'imizin bu güzelliklerini gösterdiğiniz için.